OHAL Komisyonu'nun görev süresi Ocak ayında doluyor. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası kamudan ihraç edilen on binlerce kişinin durumunun incelenmesi için kurulmuştu bu komisyon. Şimdi komisyonun işlerini ilgili bakanlıklar yürütecek. Peki 6 yıl aşkın sürede OHAL Komisyonu neler yaptı? Komisyona hangi eleştiriler yöneltildi?
15 Temmuz'un ardından 125 bini aşkın kamu görevlisi kanun hükmünde kararnamelerle görevlerinden ihraç edildi. Bu KHK'larla ilgili değerlendirme yapmak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de uygun bulmasıyla 2017 yılında Cumhurbaşkanlığına bağlı OHAL Komisyonu oluşturuldu. İhraç edilen kişiler buraya başvurabilecek ve uygun görülürse görevlerine iade edilecekti.
Yapısı itibariyle 7 kişilik bir yapı, şekil ve esas açısından yanlış. Yapısı itibariyle Cumhurbaşkanı tarafından atanan ve Cumhurbaşkanı dediklerin dışına çıktığı takdirde görevden alınabilecek bir komisyon. İdari bir komisyon.
Kendisi de KHK ile hekimlik görevinden ihraç edilen Gergerlioğlu, komisyonun kurum kanaati gibi ucu açık gerekçelerle red kararları verdiğini söyledi. Bazı kişiler hakkında ise ölümlerinden sonra görevlerine iade kararı verildiğini hatırlattı.
Mesela birisi Gökhan Açıkkollu'ydu. 5 metrekarelik bir gözaltı merkezinde ağılda yatan kuzular gibi yatarken kalbi daralıp kalp krizi geçirip ölen, sorguda da çok işkence görmüş bir insan. Bu ölümler şundan bundan sonra göreve iade edildi. Bakanlık yetkilileri işte teknik bir işlemdir, öldüğü için iade ettik dendi. Fakat bu kişiyle ilgili belirsizlik ortadan kalkmadı.
Gergerlioğlu'na göre komisyon Anayasa Mahkemesi kararlarına uygun davranmıyor.
Anayasayı dinlemiyor. Bakın ben ve Barış Akademisyenleri örneği var. Anayasa Mahkemesi Barış Akademisyenleri ve benim için OHAL Komisyonu dosyalarında itham edildiğim ceza kararı ile ilgili ihlal kararı verdi. Barış Akademisyenleri için ifade özgürlüğü kararı verdi. Bütün bunlara rağmen Barış Akademisyenleri de red aldı. Ben de komisyondan red aldım.
Resmi verilere göre komisyona yapılan 127 bin başvurunun 107 bini yani %87'si reddedildi.